Herkese merhaba diliyorum. Herkes kanalıma hoş geldi. Öncelikle kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum sizlere. Sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Haziran ayı çalışma soruları yayınlandı. Biz bugün Samsun iline ait arkadaşlar çalışma sorularını çözeceğiz. Samsun iline ait çalışma sorularından Türkçe soruları bölümünü arkadaşlar çözeceğiz. Peki nasıl çözeceğiz? Ayrıntılı bir şekilde çözeceğim arkadaşlar. Uzun sürebilir. Toplam beş soru var ama ayrıntılı bir şekilde hiçbir yerde bulamayacağınız şekilde arkadaşlar soruları çözeceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar soruları çözmeye. Bu arada şunu söylemek istiyorum size. Sınava kısa bir süre kaldı. Bu iki haftalık süre içerisinde arkadaşlar bol bol soru çözeceğiz. Bol bol arkadaşlar konu tekrarı yapmamız gerekiyor. Bunu bir kenara not etmekte arkadaşlar fayda vardır. Hemen bir numaralı sorudan başlayalım. Bir numaralı soru arkadaşlar, biliyorsunuz biz bir S M S tekniği kullanıyoruz. Soru, metin soru. Şu üst kısım metin oluyor arkadaşlar. Şu siyah puntolu arkadaşlar bölümse soru kısmı oluyor. Bir soru cümlesi oluyor. Öncelikle soru cümlesini okuyalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ikileme arkadaşlar, ikileme bulunduğu cümleye kesinlik anlamı katmıştır diyor. Demek ki ikileme ne anlamı katacak? Kesinlik anlamı katacak. Hemen başlayalım arkadaşlar çözmeye. Aynı kelimenin tekrarlanması, anlamları birbirine yakın, karşıt olan veya sesleri birbirini andıran kelimelerin yan yana kullanılması şeklinde oluşturulan ikilemeler, içinde bulundukları cümlelere yaklaşık, kesinlik, süreklilik ve pekiştirme gibi anlamlar katıyormuş arkadaşlar. Peki ikilemelerle ilgili bize bilgi verdi. Mesela ikilemeler zıt anlamlı kelimelerden oluşuyormuş arkadaşlar. İyi kötü gibi. Yakın anlamlı kelimelerden oluşuyormuş. Ses seda gibi arkadaşlar. Ve sesleri birbirini andıran kelimelerden oluşuyormuş arkadaşlar. İşte e, selam, sabah, giyim, kuşam gibi arkadaşlar. Ayrı gayrı gibi. Gerçi burada tam bir bilgi vermemiş arkadaşlar. Kısa bir bilgi vermiş. Yansıma kelimelerden oluşan ikilemeler de var değil mi arkadaşlar? Veya biri anlamlı biri anlamsız kelimeden oluşan ikilemeler de var. Veya ikisi de anlamlı kelimelerden oluşan ikilemeler de var. Bunlar hakkında arkadaşlar bilgi vermemiş. Burada bir eksiklik var tabi. Yan yana arkadaşlar, yan yana bu bile ikileme arkadaşlar. Cümle içerisinde ikileme kullanmış ve dikkat edin ikilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmiyor. Özellikle arkadaşlar kısa çizgi ya da virgül işareti ikilemelerin arasına arkadaşlar getirilmez. Noktalama işaretleri ikilemelerin arasına getirilmez. Peki bakalım arkadaşlar, biz kesinlik anlamı katan ikilemeyi arıyoruz. A. Gerçekler er geç ortaya çıkacak diyor. Hemen ikilemeyi bulalım ve altını çizelim. Er geç arkadaşlar. Er ne demek arkadaşlar? Erken demek. Er geç ne demek arkadaşlar? Erken ya da geç demek. Peki cümleye nasıl bir anlam katmış? Bakalım şurada kesinlik anlamı Arayın demişti bize. Gerçekler kesinlikle ortaya çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar cevap A oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Kesinlikle yani mutlaka gerçekler ortaya çıkacak. Önünde sonunda ortaya çıkacak demek istiyor. Burada arkadaşlar er geç ikilemesi zarf görevinde arkadaşlar kelime türü olarak unutmayalım. Peki diğer seçeneklere bakalım. İspatlayalım diğer seçenekleri. Neden A cevap? B. Dayımın oğlunu az çok tanırsın. Burada az çok ikileme ve zıt anlamlı kelimeden oluşmuş. Hemen altını çizelim. Peki ne anlamı katıyor? Az çok tanırsın ne demek? Az çok. İşte bir parça, biraz anlamı katmış arkadaşlar. Biraz tanırsın. Dayımın oğlunu biraz tanırsın demek istiyor. Peki C'ye gelelim. Yine ikileme arkadaşlar burada zarf görevinde. C'ye gelelim. Engebeli bir arazide bata çıka ilerliyorduk arkadaşlar. İkilememiz bata çıka zıt anlamlı kelimeden oluşmuş. Bata çıka kelimesinin anlamı ne? Ne anlamı katmış cümleye? İşte güçlükle arkadaşlar. Zar zor demek istiyor. Güçlükle. Dolayısıyla C seçeneğindeki ikileme güçlükle anlam katmış. Bu arada arkadaşlar bata çıka kelimesinde bakın zarf fiil eki var. A nokta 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 A'yı da hatırlayın. Durum anlamı katmış. Nasıl ilerliyorduk? Bata çıka zarf görevinde zaten. D seçeneği yol kenarındaki irili ufaklı mantarları gördün mü? İkilememiz irili ufaklı arkadaşlar zıt anlamlı kelime. Büyük küçük demek istiyor arkadaşlar. Anlam olarak büyüklü küçüklü demek istiyor. Cevap zaten A seçeneği olarak işaretlemiştik. Bu arada irili ufaklı arkadaşlar zarf değil. Çünkü mantar isim arkadaşlar. Bakın isim oluyor. Nasıl mantar? İrili ufaklı mantar arkadaşlar. Niteleme sıfatı oluyor arkadaşlar. Burada ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır. Hemen iki numaralı soruya geçelim arkadaşlar. Evet, iki numaralı soru eleştiri ile ilgili bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz eleştiri ve öz eleştiri diye ikiye ayrılıyordu eleştiri. Genelde L G S'de arkadaşlar bir metinde e, yazarın üslubu eleştiriliyor. Bir hikaye yazarının, bir roman yazarının, bir şiirin, şairin arkadaşlar üslubu eleştiriliyor. Bazen konuda eleştirilmiş oluyor tabii. Ama sınavda özellikle tekrar söylüyorum size, kulağınızı dört açın. Yazarın üslubu yani dili kullanış biçimi, anlatım biçimleri arkadaşlar eleştirilmiş oluyor. Peki öz eleştiride bu var mı? Burada öz eleştirince aklınıza şöyle bir ifade gelsin. Kişi kendi davranışlarını eleştiriyor. Kendi yanlışlarını dile getiriyor. Arkadaşlar öz eleştiri dediğimiz bu. Bakalım tanım cümlesini okuyalım. Bir kişinin kendi tutum, davranış ve alışkanlıkları üzerine yönelttiği yargılara öz eleştiri demiş arkadaşlar. Zaten tanımlamış, hangi düşünceyi geliştirme yolunu kullanmış. Tanımlamayı arkadaşlar. Bu tanıma göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde öz eleştiri yapılmıştır diyor arkadaşlar. Yani hangisinde kişi kendini eleştirmiştir diyor. A seçeneği bu verimli toprakların yeteri kadar değerlendirilmediği düşüncesindeyim diyor, kanaatindeyim diyor arkadaşlar.
Burada kişi kendini eleştirmiyor. Burada bir durumu gördüğü, gözlemlediği bir arkadaşlar durumu eleştiriyor. Demek ki topraklar arkadaşlar ekip biçilmiyormuş. Onu eleştiriyor. Burada eleştiri var ama öz eleştiri değil. Ve insanları daha iyi dinlemem gerektiğini fark ettim. Bakın arkadaşlar, fark ettiğim yüklem burada. Kelime grubu yardımcı fiille kurulan bileşik fiil arkadaşlar. Etmek ve olmak biliyorsunuz yardımcı fiiller. yedinci sınıf konusu. Fark ettiğimdeki M'yi görüyorsunuz. Şahıs eki arkadaşlar birinci tekil. O zaman burada kişi kimi eleştiriyor? Kendini eleştiriyor arkadaşlar. Ben çünkü burada gizli özne. Cevap ne olmuş oluyor? B oluyor. Peki hangi tutumunu eleştiriyor, davranışını eleştiriyor? İnsanları daha iyi dinlemem gerekiyor diyor. Yani dinlemiyormuş insanları. Yeterince süresi azmış dinlemesinin arkadaşlar. Bundan sonra dikkat edeceğim diyor. Peki şurada bir M harfini görüyorsunuz. Bu ne olsaydı arkadaşlar? Dinlemen deseydi bakın eleştiri oluyordu. O zaman eleştiri oluyor. Şu bir şahıs eki arkadaşlar eleştirinin türünü bakın nasıl değiştirdi. C seçeneğine gelelim. Ses çıkarmamak kimi zaman en kuvvetli eleştiri demiş arkadaşlar. Şimdi burada en var. En varsa karşılaştırma var. Bu arkadaşlar eleştiri cümlesi değildir. Bu bir ne diyelim? Değerlendirme cümlesi diyelim buna veya işte denemeden alınmış öznel bir metin arkadaşlar. D seçeneği bana soracak olursan bin bilsen de bir bilene danışmalısın. Burada arkadaşlar bize akıl veriyor. Diyor ki çok biliyor olabilirsin diyor ama yine de bir bilene, bilen birisine danışmanda fayda var diyor. Öneride bulunuyor arkadaşlar. Öneride bulunuyor. Cevap arkadaşlar B seçeneğiydi. Hemen gelelim üç numaralı soruya. Arkadaşlar L G S son yıllarda Türk Dil Kurumu'ndan çokça faydalanıyor arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı. Niye Türk Dil Kurumu'ndan faydalanıyor? Türk Dil Kurumu'nun büyük harflerin kullanımı ve yazım arkadaşlar e, noktalama işaretleri bölümünden aldığı örnekleri olduğu gibi arkadaşlar maddeleri e, sınavlara arkadaşlar yerleştiriyor. Aklınızda bulunsun mutlaka o turuncu yazım kılavuzu kitabını arkadaşlar ilgili maddeleri okumakta fayda var sınav öncesi. Şimdi burada bilgi arkadaşlar devreye giriyor her zaman olduğu gibi. Burada bilmek gerekiyor. Yani yazım kurallarını, büyük harflerin kullanımı ile ilgili bazı kuralları arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Bilmeden bu soruyu çözmek arkadaşlar çok zor. Şimdi bize üç tane öncül vermiş, üç tane cümle vermiş arkadaşlar büyük harflerin kullanımı ile ilgili. Bakalım ne demiş? Cümle içinde özel ismin yerine kullanılan makam veya unvan sözleri büyük harfle başlar. Unvan dediği arkadaşlar işte kaymakam bir unvanı onun. Mühendis bir unvan arkadaşlar. Doktor bir unvan. Makam dediği işte vali, işte rektör onların makamı oluyor arkadaşlar. Kaymakam gibi. Aslında aynı şeyi kastediyor. B, işte B diyorum arkadaşlar. Diğer bilgi okuyalım. Özel ada dahil olmayı tamlama kuran şehir, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Şimdi arkadaşlar bu madde kafanızı karıştırıyor olabilir. Şöyle diyelim, madem Samsun sorularını çözüyoruz. Şimdi Samsun yazalım. Cümle içinde Samsun ili dediğin zaman i küçük, tamam mı? Bitti. Ya bunun şeyi yok. E, Değişen bir durumu yok. Samsun ili küçük, işte Ankara ili küçük, Konya ili küçük. Yani ili küçük olduğuna göre ilçesi de küçük o zaman. İşte ne diyelim? Bafra ilçesi. O zaman ne oluyor? İlçenin i'si küçük arkadaşlar. Veya Taflan köyü. Köy, köy de küçük oluyor arkadaşlar. Bugün köye gittim. Şimdi büyük mü yazacağım köy kelimesini? Hayır. Ama bugün işte Taflan köyüne gittiğim zaman Taflan'ın T'si büyük ama köyün adı büyük. Köy kelimesi küçük. Cins isim köy kelimesi arkadaşlar. Belde de küçük arkadaşlar. Unutmayın. Uzungöl beldesi mesela, değil mi? Belde. Uzungöl beldesi derken de belde de küçük oluyor. O ve benzeri demiş arkadaşlar orada. Bakın burada ne demiş? Ve benzeri demiş. Belde de geçiyor zaten burada. Geçelim. Saray, köşk, han, kale, köprü ve benzeri yapı isimlerinin bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Yapı dediği arkadaşlar şey bir eser, inşaat işleri arkadaşlar. Onun yani aklınızda <laughs> böyle kalabilir. İnşaat sonucu yapılan eserler. İşte e, şurada zaten örnekler de var arkadaşlar. Topkapı Sarayı mesela İstanbul'da, Çankaya Köşkü Ankara'da, Horozluhan Konya'da olması lazım. İşte ne diyelim Ankara Kalesi arkadaşlar, Samsun Kalesi veya ne diyelim Boğaz Köprüsü arkadaşlar, Çanakkale Köprüsü. Bunlar hep nasıl yazılıyormuş? Büyük yazılıyormuş. Peki. Buna göre cümlelerinden hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor arkadaşlar. Biz yazım yanlışı olanları arıyoruz. Tamam mı? Yazım yanlışı olanları arıyoruz. Galata Kulesi on sekizinci yüzyılın ilk çeyreğinde yangınlara karşı gözetleme noktası olarak kullanılmaya başlandı. Peki şimdi bakalım arkadaşlar. Ben az önce söyledim. Şimdi köşk, han, kale, köprü büyük yazılıyorsa kule de büyük yazılır arkadaşlar. Bu kadar basit. Ya mantık yürüttüm. Ya bu madde benim aklımda değilse mantık yürüttüm veya örnek aklımda değilse mesela yazım kılavuzunda Galata, e, Beyazıt Kulesi yazıyor arkadaşlar. Galata Kulesi yazmıyor. Beyazıt Kulesi diyor. Şimdi Beyazıt Kulesi derken K büyük olduğuna göre Galata Kulesi derken de K'nin büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı yapılmış arkadaşlar. Şimdi bir de var. Daire için alalım. Peki bir de var. Artı koyalım. Arkadaşlar ne oldu? Bu gitti B seçeneği. Çünkü bir yok. C de var, artı koyalım. D de elendi arkadaşlar. Bakın eliyorum. Yazım yanlışı arkadaşlar. Olmayan seçenekleri. Şimdi burada arkadaşlar bir bilgi vereyim size unutmadan. Şimdi yüzyılın kısaltılması şu şekilde arkadaşlar. Doğrudur. Küçük y, y ve noktadır arkadaşlar. Şimdi ek gelince şimdi yüz, ek gelince arkadaşlar kısaltmanın okunuşuna göre geliyor ek. Yüzyılın bir kelime gibi okuyoruz ya bunu. Yüzyılın. Pardon, şurada şey yok arkadaşlar. Ek gelince neye göre geliyormuş arkadaşlar? Ek gelince arkadaşlar bakın yüzyılın görüyorsunuz. E, kısaltmanın okunuşuna göre geliyor. Bir kelime gibi düşündüğümüz için. Şöyle bir örnek daha verelim şuraya. Ve benzerinin ve benzerinin arkadaşlar. Bakın ve benzerinin. Tamam mı?
Ek kelimenin okunuşuna göre geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Geçelim şimdi. iki. İlçemizin çeşitli okullarından gelen öğrenci ve öğretmenleri kaymakam. Ha işte kaymakam arkadaşlar. O işte kaymakamın ismini söylememişti. Kaymakam onun makamını yazmış buraya arkadaşlar. Dolayısıyla K büyük yazılır. Az önce söylediğim cümle içinde özel adın yerine kullanılan kaymakamın ismini söylememiş ama makamı geçmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru arkadaşlar. Bu doğru. O zaman arkadaşlar e, zaten ikiyi elemiştik. Geçelim. Bunda yazım yanlışı yok. üç. UNESCO arkadaşlar. UNESCO bu İngilizce kısaltılması arkadaşlar. Büyük harfle yazılmış. Doğrudur. Aralara nokta konmaz. Dünya Mirası listesinde arkadaşlar bu da bir arkadaşlar bakın baş harfleri nasıl yazılıyor? Büyük yazılıyor. Sıkıntı yok. Gelenek çekim eki kesme ile ayrılıyor. Sıkıntı yok. Yer alan Göbekli Tepe Şanlıurfa ili sınırları içinde yer almaktadır. Bakın az önce ben örnek verdim. Samsun ili derken i küçüktü. Hatırlayın. Burada i'yi büyük yazmış. O zaman bu da yanlış arkadaşlar. Dikkat istiyor değil mi arkadaşlar? O zaman yanlış hangisi? bir ve üç. bir ve üçte hangisini arkadaşlar? A'yı eledik. C'de arkadaşlar bir ve üç yazım yanlışı olan ifadeleri bulduk cümleleri arkadaşlar. Hemen geçelim diğer soruya. Arkadaşlar dört numaralı soruya geldik. dört numaralı soru e, bakın grafik sorusu. Yani muhakeme gücünü arkadaşlar ölçen bir soru. Sentez yapma becerisini ölçen bir soru. Şimdi önce bilgileri ne yapmam lazım benim? Öğrenmem lazım. Ee, soruyu bir okumam gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra yukarıda verilen bilgileri değerlendirelim bakalım. Kalemimizi açalım arkadaşlar. Bu açıklamaya uygun olarak diyor oluşturulan grafik hangisidir diyor arkadaşlar. Bakalım neymiş? Bir sınava giren Gamze, Gülsu, Doğukan ve Yiğit arkadaşlar adlı öğrencilerin doğru cevap sayıları hakkında şunlar biliniyormuş arkadaşlar. Okuyalım. Gamze'nin matematik ve fen bilimlerindeki doğru sayısı Türkçe ve İngilizceye göre daha fazlaymış arkadaşlar. Gülsu en çok doğruyu Türkçe, en az doğru ise İngilizceden yapmış. Doğukan'ın doğru sayısı her ders için farklıdır. Matematik dersinde en az doğru cevabı Yiğit vermiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle grafikte zaten bunların ismi var. Sırayla verilmiş arkadaşlar isimleri. Güzel tarafı bu. Hızlı bir şekilde cevap bulmamıza yardımcı olur. Şu sütunları görüyorsunuz. Her bir renk her bir sütunla ifade edilmiş. Türkçe mavi sütunla, kahverengi sütunda matematik, yeşille İngilizce, morla fen bilimleri arkadaşlar. Peki ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Şimdi tamam soruyu anladık da nasıl çözeceğim? Arkadaşlar sırayla yapabilirsiniz mesela. Hemen A'dan başlayalım. Gamze'den başlayalım. Çünkü sırayla verildiği için isimler arkadaşlar bir kolaylık sağlamış. Mesela Gamze'nin matematik ve fen bilimlerindeki doğru sayısı hangisi matematik fen arkadaşlar? Mat e, kahverengiyle mor olacak arkadaşlar. Şurası arkadaşlar tamam.
Türkçe ve İngilizce göre daha fazladır. Doğru arkadaşlar. Şu Türkçe, şu İngilizce. Daha fazla değil, değil mi? Daha fazla arkadaşlar. Bu doğru arkadaşlar. Şimdi Gamze burada kurtardı arkadaşlar. Artı koyalım. Gülsu'ya bakalım. Gülsu en çok doğruyu Türkçe, en az doğruyu ise İngilizce'den yapmıştır. Gülsu en çok doğruyu Türkçeden yapmış. Doğru. En az doğru İngilizce neydi? Yeşil. Doğru. Bakın. Gülsu da kurtardı A seçeneğinden arkadaşlar. Doğukan'a gelelim. Doğukan'ın doğru sayısı her ders için farklıdır diyor. Bakın farklı. Aynı değil. Oysa burada bakın aynı, görüyor musunuz? O zaman A seçeneği elemiş oldum ben arkadaşlar. Bu uymuyor. Bakın A seçeneğini yaptım. Elemiş oldum. Şimdi arkadaşlar biraz e, sorunun boyutunu küçültelim. Gelelim B seçeneğine arkadaşlar. B seçeneğini değerlendirelim. Sırasıyla yapalım yine arkadaşlar. Aynı tekniği uygulayacağız. Şimdi Gamze'ye gelelim. Gamze ne demiş? Gamze matematik ve fendeki doğru sayısı Türkçe ve İngilizce'ye göre çok fazlaymış arkadaşlar. Matematik doğru arkadaşlar. Fen de doğru. Tamam. Burada kurtardı arkadaşlar Gamze. Gülsu'ya gelelim. En çok doğruyu Türkçeden yapmış arkadaşlar. Doğru. Türkçe. En azı da arkadaşlar İngilizce demiş. İngilizce neydi? Yeşildi. Buradan gitti arkadaşlar bakın. Burada oysa en az doğruyu İngilizceden yapmış ama burada en az doğruyu fenden yapmış Gülsu. Bu seçeneği eledik arkadaşlar. Otomatikman. Peki Gülsu da gitti arkadaşlar. Böyle gitti. Ne kaldı arkadaşlar? C ve D kaldı. Bakalım arkadaşlar. Gelelim C seçeneğine arkadaşlar. Şimdi yine sırayla gidelim arkadaşlar. Hatırlayın Gamze ne yapmıştı arkadaşlar? Gamze'nin matematik fen bilimindeki doğru sayısı Türkçe ve İngilizce'ye göre daha fazladır. Gamze'ye bakalım. Bakın şimdi Gamze matematik hangisi arkadaşlar? Ee, matematik hangisi arkadaşlar? Kahverengi olan arkadaşlar görüyorsunuz. Güzel. İngilizce hangisi? Yeşil arkadaşlar. Ne demiş? Gamze'nin matematik fen bilimindeki doğru sayısı Türkçe ve İngilizce'ye göre daha fazladır demiş arkadaşlar. Bakalım matematik ve fendeki doğru sayısı matematik ve fendeki doğru sayısı daha fazladır demiş arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla değil. Bak Türkçe daha fazla burada. Şimdi matematik ve fen e, doğru sayısı daha fazla diyor ya Türkçe ve İngilizce'ye göre. Oysa Türkçe daha fazla arkadaşlar. E, matematikte Türkçeden daha az yapmış burada Gamze. Otomatikman ne oluyor? Bu seçenek de eleniyor arkadaşlar. Bu seçenek, C seçeneği de ne yapmış oldum ben arkadaşlar? Elemiş oldum. A seçeneği şeyden C'de arkadaşlar Gamze'den eleniyor. Tekrar yapalım arkadaşlar. Gamze'nin matematik ve fen ve fen bilimindeki doğru sayısı Türkçe ve İngilizce'ye göre daha fazladır demiş. Bakalım. Matematik ve fen. Biri kahverengi, biri mor arkadaşlar. Matematik şu arkadaşlar görüyorsunuz. Fen de arkadaşlar şu. Bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum.
Türkçe ve İngilizce göre, yani mavi ve yeşile göre daha fazla olacak diyor. Hayır, Türkçe daha fazla arkadaşlar. Dolayısıyla burada Gamze'yi de ne yapmış? Ben elemiş oldum. Ne kaldı geriye? D seçeneği kaldı arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği oluyor o zaman. Ama ispatlayalım bakalım. Şimdi bakalım matematik ve fenden daha fazla yapacaktı. Hemen oradan bakalım arkadaşlar. Matematik kahverengi doğru. Fen mor doğru. Bakın matematik ve fen Türkçe ve İngilizce göre çok fazla Gamze'de. O zaman Gamze burada kurtardı. Diğer bilgiye bakalım arkadaşlar. Diğer bilgi neydi arkadaşlar? Diğer bilgi neydi? Gülsu en çok doğruyu Türkçe, en az doğruyu ise İngilizceden yapmış, İngilizceden yapmıştır demişti arkadaşlar. Hatırlayın. Gülsu en çok doğruyu Türkçeden yapmıştır. Bakalım Türkçe. Kalemi de açalım arkadaşlar. Öyle yapalım. Gamze'ye artı koyalım arkadaşlar. Gülsu en çok doğruyu Türkçeden dediğine göre bakın Türkçe doğru. Bu Gülsu kurtardı. En az doğru ise İngilizceden demiş arkadaşlar. Yeşil tamam. Buradan da kurtardı arkadaşlar. Geldik Doğukan'a. Doğukan neydi arkadaşlar? Doğukan'ın doğru sayısı her ders için farklıydı arkadaşlar. Bakın farklı, görüyor musunuz? Her ders için Türkçe, matematik, işte İngilizce, fen farklı arkadaşlar. Doğukan da kurtardı arkadaşlar. Geldik Yiğit'e. Yiğit neydi arkadaşlar? Matematik dersinde en az doğru cevabı Yiğit vermiştir diyor arkadaşlar. Matematik neydi? Mor, şey kahverengiydi arkadaşlar. Bakın en az cevabı Yiğit vermiş. Dolayısıyla cevap ne oluyor arkadaşlar? D oluyor. Şimdi arkadaşlar soru bir sayfayı kaplıyor. Doğru. Hani soru uzun ve işte grafik belirttiği için sorudan korkmamak gerekiyor. Cevap basit olabiliyor. Doğru e, arkadaşlar şeyleri doğru zamanda ve doğru sırayla uygularsanız başarıya gidersiniz arkadaşlar. Benim tekniğimi uygularsınız. Sırayla arkadaşlar ne yaparsınız? Gidebilirsiniz. Peki sınav esnasında ne yapalım? En son bırakabilirsiniz arkadaşlar. Önce bildiklerinizi bu tarz muhakeme gücü isteyen arkadaşlar soruları en sona bırakabilirsiniz. Haberiniz olsun. O sizin artık soruya bakış açınızla alakalı bir şey. Bazen ilk soruları çözüyorlar. Hemen sınav başlar başlamaz. Muhakeme sorularını öğrenciler çözüyor olabiliyor arkadaşlar. Hemen kapatalım bunu tekrar. Peki burada bir kolaylık vardı arkadaşlar. Sırayla verilmişti. Gamze, Gülsü, Doğukan, Yiğit karışık verilmemiş arkadaşlar. Ha, sınavda karıştırabilir. Yani değil mi? Karıştırabilir. Karıştırınca ne oluyor arkadaşlar? Biraz daha zaman gerekiyor arkadaşlar. Hemen son soruya gelelim. beş numaralı soruya. Evet, zaten başka soru yok arkadaşlar. Sayfa beşte sonlanıyor. Bunu büyütelim arkadaşlar biraz. Biraz sayfayı sığdıralım. Tamam. Peki kalemimizi açalım. Şimdi bir metin sorusu var arkadaşlar. Paragraf var. Bu parçada Maraş dondurması ile ilgili sorulardan hangilerinin cevabı vardır diyor arkadaşlar. Maraş dondurması ile ilgili sorulardan hangilerinin cevabı vardır diyor arkadaşlar. Ona bakacağız. Şimdi bakın Maraş dondurması, dondurmanın D'si küçük yazılır arkadaşlar. Şimdi işte Samsun dondurması deyince büyük mü yazacaksın? Hayır canım yani. Maraş dondurması niye büyük yazacaksın ki? Şimdi işte Samsun kedisi veya Samsun pidesi. Şimdi büyük mü yazacaksın? Hayır canım, ne anlamı var? Şimdi Van kedisi o da küçük. Ama Van Gölü büyük arkadaşlar. Bunu unutmayın. İşte Antep fıstığı küçük. İşte İngiliz anahtarı küçük arkadaşlar.
Hindistan cevizi küçük, Japon gülü küçük. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Unutmayacağız arkadaşlar. Aklımızda ne yapacağız? Yer etmiş olacağız. Olacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Metni bir okuyalım. bin dokuz yüz yirmili yıllarda bakın li burada ek. Sayılara gelen ekler ne oluyor? Kesme işaretiyle ayrılıyor. Bu li yapım eki arkadaşlar. Mesela ama şurada bakın ayrılmamış değil mi? Burada ayrılmamış. Niye? Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Kahramanmaraşlı seyyar dondurmacıların evlerinde ilkel koşullarda keçi sütü, salep ve kelle şekerle hazırlayarak dut ağacından yapılmış küreklerdeki tuz ve kar karışımıyla çevrili tulumbalarda tekerlemeler eşliğinde sattıkları dondurma zaman içerisinde, bakın burada ara söz var, kısa çizgi kullanmış. Özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren bilişim ve üretim teknolojisindeki hızlı gelişim sayesinde bugünkü kalite düzeyine erişmiştir. Arkadaşlar Maraş dondurmasının işte e, yapılış süreci ne olmuş anlatılıyor. bin dokuz yüz yirmiden başlanmış, bin dokuz yüz seksende ne olmuş artık bugünkü e, yapılış seviyesine gelmiş. Bilişim ve üretim teknolojisindeki artışla beraber olarak, gelişimlere beraber olarak arkadaşlar. Günümüzde Maraş dondurması üstün kalite nitelikleri ve kendine özgü tüketimiyle arkadaşlar mesela oda sıcaklığında yaklaşık beş on dakika bekletildikten sonra eksi on iki derecede çatal ve bıçakla tüketilecekmiş arkadaşlar. Halkın beğenisine sunulmuş, ulusal ve uluslararası gıda pazarlarında önemli bir yer edinmiş. Peki bu parçada Maraş dondurması ile ilgili hangisinin cevabı vardır diyor. Bakalım arkadaşlar. Nasıl tüketilir Maraş dondurması? Az önce söyledim arkadaşlar. Zaten şurada yazıyor kendine özgü tüketimiyle diyor arkadaşlar. Cevap var burada. Çatal ve bıçakla tüketiliyormuş arkadaşlar. Eksi on iki derecede. Tamam, bunun cevabı var arkadaşlar. O zaman C gitti arkadaşlar. Peki içeriğinde neler bulunur arkadaşlar? İçeriğinde ne bulunur? Şurada yazıyordu arkadaşlar. Bir şey karışımı diyordu. Ha, tuz ve kar karışımı. Salep, keçi sütü arkadaşlar. Kelle şeker karışımı varmış içinde. Tamam, bu da var arkadaşlar. Evet, bu da var arkadaşlar. Öyle daha yani sonuçta cevap. üç. Hangi ülkelere pazarlanır? Şurada bir pazarlama geçiyor arkadaşlar ama hangi ülkelere, işte Almanya'ya mı, Amerika'ya mı, nereye pazar, pazarlama yapıldığına dair bir bilgi yok. Dolayısıyla cevap ne oluyor arkadaşlar? A oluyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, böylelikle Samsun ilinin hazırlamış olduğu arkadaşlar hazırlık sorularını arkadaşlar, sınav hazırlık sorularını, L G S hazırlık sorularını arkadaşlar beraber çözmüş olduk. Bir dahaki videoya kadar arkadaşlar hepinize hoşça kalın diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayın. Videoyu beğendiyseniz de arkadaşlar beğenme tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.